Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na kanalıma hoş geldiniz. Bugün lezzetine bayılacağınız muhteşem bir patates köftesi tarifi hazırladım. Yapımı oldukça basit, üstelik lezzetli olan bu tarifin tüm detaylarını sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Tarifim için 5 adet patates kullandım. Orta büyüklükte olması yeterli. Öncelikle patateslerin kabuklarını soydum ve güzelce yıkadım. Patatesleri iri iri doğruyorum. Tüm patatesleri iri iri doğradıktan sonra tencerenin içerisine alıyorum. Üzerine geçecek kadar su ilavesi yaptıktan sonra kapağını örteceğim ve yumuşayana kadar haşlıyorum. Patates köftesinin içerisine kaşar peyniri de kullanıyorum. Dilerseniz kaşar peyniri kullanmaya da bilirsiniz. Rendenin iri gözünde bir kase olacak şekilde rendeliyorum. Evet, şimdi haşlanan patatesleri genişçe bir kasenin içerisine alıyorum. Sıcak sıcak çatal yardımı ile eziyorum. Bu işlemi sıcak yaparsanız çabucak ezilecektir. Patatesleri güzelce ezdim. Ben ezme işlemini yaparken patatesler bu sırada soğudu. Üzerine bir çay bardağı galeta unu, bir kase rendelenmiş kaşar peyniri, yarım demet ince kıyılmış maydanoz, bir adet orta büyüklükte ince doğranmış kuru soğan ekliyorum. Burada dilerseniz taze soğan da kullanabilirsiniz. Ve şimdi baharatlarını eklemeye geçiyorum. Bir tatlı kaşığı silme tuz, bir tatlı kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. Burada dilediğiniz baharat çeşidini kullanabilirsiniz. Tuz miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi tüm malzemeler birleşene kadar yoğurmaya devam edeceğim. Evet, patatesler artık hazır. Bir köşeye kaldırıyorum ve hemen sosunu hazırlamaya geçiyorum. Yine genişçe bir borcamın içerisine 2 yemek kaşığı dolusu yoğurt, 1 adet yumurta ve 1 yemek kaşığı tepeleme un ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Sosun kıvamına göre 1 adet yumurta daha eklemesi yapabilirsiniz. Ben toplamda 2 adet yumurta kullandım.
Evet, şimdi bir adet yumurta daha ilave ettikten sonra güzelce çırpıyorum. Evet, köftenin artık sosu hazır. Ben şimdi köfteleri şekillendirme işlemine geçiyorum. Öncelikle kaşığı suya batırdım. Ardından bir yemek kaşığı dolusu patates püresinden avucumun içerisine alıyorum ve yuvarlıyorum. Hafif üzerine bası uyguladım. Tüm patates püresini de aynı işlemi uyguluyorum ve tekrar borcamın içerisine diziyorum. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Evet, şekillendirme işlemini de tamamladım. Şimdi ocağın başına geçiyorum. Genişçe bir tavayı ocağa alacağım. Üzerine bir su bardağı kadar sıvı yağ ilave ediyorum ve ısınmaya bırakıyorum. Bu arada ben patatesleri hemen sosun içerisine buluyorum. Ardından kızartma işlemine geçeceğim. Şekillendirdiğimiz patates püresinin iki yüzeyini de bolca sosa bulayalım. Şimdi kızgın yağın içerisine sosa buladığım köfteleri alıyorum. Bu arada ocağın ısısı orta derecede, yüksek ateşte pişirmiyorum. Çabucak yüzeyi kızaracaktır. Bu sırada yine ocağın başından hiçbir şekilde ayrılmayacağım. Sürekli çevirerek köftelerin tüm yüzeyini eşit bir şekilde kızartmaya özen gösteriyorum. Patates köftesini çok sık yapıyorum. Kahvaltıda yapıyorum. Misafirim geldiğinde veya beş çayına. Çok kolay, çok basit, dakikalar içerisinde hazırlanıyor. İnanılmaz lezzetli olan bu tarifi bir defa yaptığınızda sürekli yapmak isteyeceksiniz. Bundan çok eminim. Açıklamalar kısmına malzemelerimi tam not olarak ekliyorum. Oradan da ulaşabilirsiniz. Umarım tarifimi denedikten sonra sizler de çok beğenirsiniz. Tarifimi deneyen arkadaşlarım sonucu benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Köftelerin ilk yüzeyi kızardı. Hızlı bir şekilde diğer yüzeyini çevirdim. Aralıklarla kontrol etmeyi ihmal etmiyorum. Çabucak kızardığı için kızaran köfteleri servis tabağına alıyorum.
Şöyle bir tanesini sizlere yakından göstermek istedim. Sizlerin de gördüğü gibi köfteler çok güzel bir şekilde kızardı. Burada mümkün olduğu kadar hızlı davranmaya özen gösteriyorum. Köftelerin hepsi birden kızardı. Evet, yine sosladığım köfteleri kızgın yağın içerisine aldım. Kızartmaya devam ediyorum. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız çok sevinirim. Köftelerin tümünü kızarttım. Şimdi servis yapıyorum. Sizlere de iç dokusunu yakından göstermek istedim. Köfteler çok güzel bir şekilde kızardı. İçerisi yumuşacık, dışı çıtır çıtır oldu. İçerisine eklediğimiz kaşar peyniri ve patatesin muhteşem uyumuyla harika bir tarif hazırladık. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.